Ee, hocam estetikle alakalı bir soru soracağım. Şimdi biz e, direkt estetik yaptırma yerine işte ya benim mesela benim de öyle burnum biraz yamuk, biraz kırılmış çocukken. Dolayısıyla ne, nefes almamda da sıkıntı olabiliyor. Hazır burnumu yaptırırken bir de düzeltmiş olsam ya da işte beni rahatsız eden başka bir e, uzvumu estetik anlamında ameliyata soksam bunda bir beis var mıdır?
Şöyle diyeyim, tedavi manası taşıyan değişikliklerde sıkıntı yoktur. Yani e, burunda nefes almaya zorlaştıran, e, bazen e, hafif eğrilikler bile e, veya kapalılık bile nefes almayı zorlaştırıyor. E, şayet bu şekilde bir zorlaştırma varsa, tedavi manası taşıyorsa bu nevi müdahaleler caizdir. Bu müdahale yaparken diyelim ki orada da bir çıkık, bir eğinti varsa düzeltilebilir. Yani bunda e, sıkıntı yok. E, vücudun diğer yerlerindeki de şayet de aynı şekilde e, normal bir insanda olandan farklı ise bu tedavi manası taşır. Misal olarak söylüyorum, e, dişlerin önde geride olması normal sıralamasında değilse e, buna müdahale caizdir haliyle. Ama normalde zaten her insanda olan diş yapısıyla var ama ben aralarına birer milim açık olmasını istiyorum, şu şekilde olmasını istiyorum, daha estetik görünmesini istiyorum. Bunlar caiz değildir. E, e, tekrar ediyorum e, bu şeyi. E, bir insanda var olan normal nizam varken müdahale doğru değildir. Tedavi anormal bir tavır varsa, tedavi icap ettiriyorsa veya psikolojik sıkıntıda bir hastalık psikolojik olarak insana tesir ediyorsa bu nevi müdahaleler caizdir.
Evet.
Nitekim e, kaş almaya dikkat edin. Kaş alma işte kalem gibi, yay, yay gibi kaş ve benzeri hikayelerine müdahaleler e, tahrimen mekruhtur. Ancak e, kaşla ilgili bitmesi gereken tüyler kaştan uzak noktalarda bitmişse, kaş sıralamasına tabi değilse veya iki kaşın arasında burun üzerinde veya alnına doğru bitmişse bunları almak caizdir. Nasıl onu, onun gibiyse e, normal e, nizamın dışına çıkanlara müdahale caizdir.